Anne şu kızı atma lütfen.
Vallahi bilmiyorum anneciğim, bakacağız artık. Bakacağız. Hazır mısın? Of, çok eğlenceli görünüyor ya. Bekle bakalım sıra bize geldiğinde. Neymiş bunun adı? Şöyle bakıyorum. Zipline. Ay ben bir kere binmiştim, hatırlıyor musun?
Ben yavaş.
Şimdi sıra sende. Bilmiyorum artık yavaş mı yaparım, hızlı mı yaparım. Çık bakalım. Önce o taraftan başlayacaksın. Evet, evet, evet. Çık şimdi yukarı. Çık, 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 çık bakalım. Şimdi otur üstüne. Evet, evet kendisi. 1, 2. Sıkı tutun sadece. Yapman gereken tek şey o. Ve yer yumuşak. Yukarıdan, yukarıdan. Hazırsan çekiliyorum. 1, 2, 3. Gel hadi. Bırak. Değil. Aa, aa, bir dakika sonra. Neden annem? Gönderiyorum. Hazır mısın? 1, 2. Hadi bir kere daha çık bakalım. Ben gönderecektim. Rüya bana güvenmedi. Onu biraz hızlı göndereceğimi düşündüm. Hazırsan. 1, 2. Allah ben burada kaldım. Çarpacak bana. Ve geliyor. Geliyor. <laughs> Her seferinde duvara...
Anne, anne.
Her seferinde sen duvara çarpacağını düşünüyorsun değil mi? <laughs> Burayı da öyle bir hazırlamışlar gerçekten. Rüzgar yapabilir mi sence bunu? Hadi bir daha çık bakalım. Ben de bu arada Rüzgar'ı bulayım.
Buraya böyle geldiğinde beni tut, tamam.
Annem ama bunun özelliği orada, tutamam. O zaman sen, ben yaparım o zaman. Oh, nedir yani?
Tamam yapacağım.
Hadi, hadi gel.
Yapacağım ama beni tut.
Rüzgar tam senlik bir şey buldum. Rüzgar senlik bir şey buldum diyorum. Bir gelir misin? Gel gel, tam senlik, koş. Buradan buradan buradan, oradan <laughs> değil. Çık yukarı. Bak şimdi Rüyayı izle bir kere önce. Önce gel Rüyayı izle. Benim yanıma gel. Buradan bak şimdi Rüyaya, tamam mı? Bak Rüyaya. 1, 2, 3 gel Rüya. Hazır mısın Rüzgar? Burada değil, ta karşıda binmen lazım.
Ben atlayayım ilk başta, olur mu?
Evet evet tut.
Güvenlik için.
Çık yukarı. Sen burada yapabilirsin Rüzgar. Hadi çık gitsin yukarı be gelmişken.
Anne burada bir makine.
Sen binmeyecek misin?
Ben binerim o zaman.
Kendisi mi? Bak buraya oturacaksın sadece. Evet Rüzgar hazırsan 1, 2, 3 gel. Aa kendini gönderdi. Annem ağırlık olmayınca çalışmıyor ki bu. Vereyim mi?
Ben de bineceğim.
Bak oradan oturman lazım ama. Şimdi ben burada dikiliyorum yolda. Orada bekle bak Rüya yapıyor. 1, 2, 3. Oo, Allah birine çarpıyordun. Yemin ediyorum kadına çarpıyorduk. Nasıldı? Çek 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 şimdi. Al bakalım Rüzgar, sıra sende.
Rüzgar yaptı ama birazcık benim yardımımla. Ben komple tuttum. Hadi bakalım Rüya tekrar gidiyor. Arkadaşlar biz bunu çok sevdik. Zipline olayı efsaneymiş. Siz de şu an Rüya'nın yerinde olsaydınız. 1, 2, 3 gönder gelsin. Rüya'nın yerinde olsaydınız siz de Rüya gibi defalarca ama defalarca yapar mıydınız? <laughs> Yorumlarda Rüya şurası değil de seni şuraya çarpacağım korkusu sarıyor değil mi? Çok normal. Onu onun için boom yazmışlar kocaman. Nevresimleri kapatıyorum.
Anne.
Efendim.
Bu artık benim olacak. Kimseye vermeyeceğim.
Ne senin olacak? Ne?
Hangisi benim olacak?
Hangi senin olacak? Bakayım bu ne? Dur bir bakayım. Ne olduğunu anlamadım, bir bakayım.
Yarın anahtarının ödevi anahtarını.
Rüyanın defterinin anahtarı mı? Aç bir avucunda göreyim bir o mu gerçekten?
Öyle.
Hii. Elinde baktım o gerçekten. Anneciğim şu anda yapman gereken doğru olan şeyi sana söylüyorum.
Anne artık o benim olacak. Şu arabada kullanacağım bunu.
Araba mı? Anneciğim hangi arabayı kullanacaksın? Onun araba kullanamazsın ki. Bak şimdi doğru olan şey ne?
Bana arabada araba
Bulduğumuz bize ait olmayan şeyi götürüp sahibine vermek. Şimdi götürsen Rüya'ya desen ki Rüya senin anahtarını buldum, defterin anahtarını. Ama bir 5 dakika bende kalsa olur mu? Sonra sana vereyim desen çok sevinir, sarılır sana kardeşim der. Ama vermezsen arar arar çok arar ve üzülür.
Olamaz.
Vallahi arar. Bak o olmadan bu defter açılmıyor. Bak aç defteri açılmıyor. Onunla açması lazım. Açılmıyor. Bak bu çekiyorum. Bak gördün mü? Açılmıyor. Anahtarla açılıyor. Bu deftere yazı yazamaz o zaman Rüya ve üzülür. Bir de arkadaşının hediyesi daha çok üzülür. Hadi gel al defteri de götür Rüya'ya.
Hayır.
Ne demek hayır? O zaman şöyle yapalım anneciğim. Biz de yolda bulduğumuz bütün bize ait olmayan eşyaları alalım.
Hayır, bu anahtarı. Ay, yağmurlu anahtar geliyor.
Nasıl anahtar geliyor? Ama aklıma bir şey geldi. Ben sana bu Fenerbahçeli anahtarlığı versem sen bana o anahtarı verir misin?
Hayır.
Ben de bunu vermem. Aa ne kadar da güzel top da var. Fenerbahçeli de. Oo benim.
Vermeyeceğim. Bu cebimde kalsın, kaybolmasın.
Annem cebinden ya düşerse? Peki bu güzel anahtarlığa bu anahtarı taksam hem ondan daha büyük cebine koysan olur mu?
Hayır.
Bu gerçek bir anahtar hem de bak evimizin anahtarı. Ne diyorsun?
Hayır istemiyorum. O benim cebimde kalacak. Onu saklayacağım kaybolmasın diye.
Peki ya kaybolursa düşerse cebinden?
Hayır.
Düşmez.
Bence o zaman şöyle yapalım.
Bak düşmüyor, görüyor musun?
Kalk bakayım ayağa bir. Şimdi cebinde mi o? Zıpla bakayım düşecek mi? Ellerini çek. Unut onu, zıpla. Bir de takla at bakayım. Taklada düşerse alırım. Düşmezse kalsın sende. At bakalım taklanı. 1, 2. Bak düştü, gördün mü? Düşüyordu.
Geldi.
Bak bir yere gidiyordu, görmedim ama şıkır şıkır bakayım. Bakayım burada mı? Ay düşmüş Rüzgar, kaybolmuş bile anahtar. Rüyaya ne diyeceğiz eyvah? 2 dakikada kaybettik anahtarı. Nereye gitti ya? Burada mı? Burada da yok. Buraya bakalım. Kalk bakayım ceplerine bakalım. Kalk. Belki diplere bir yere sıkışmıştır. İşte kaybettik bir de, Rüya çok kızacak bize. Haklı. Ama bir dakika ya. O niye ortada bırakmış madem bu kadar önemli onun için, değil mi? Bilemedim şu anda.
Hangi noktayı? Biliyor musun?
Nereye bırakmış? Koltukta mıydı anahtar? O zaman götür Rüya, bu anahtarı buldum, bu seninmiş, al. Ama bir daha bırakırsan alır cebime koyarım de. Yürü. Demeyeceksin mi? Eyvah eyvah. Arkadaşlar Rüzgar anahtarı vermiyor. Ondan nasıl alabilirim bu anahtarı? Yoksa anahtar kaybolur ve bu defter artık çöp olur. Rüya bir daha bunu kullanamaz. Ne yapabiliriz? Yorumlarınızı yazın. Bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Ödevler bitti mi?
Evet.
Çanta toplandı mı? Aa, çantanı toplamadın mı hala? Rüya ben tam bir pazar günü olmadı mı bugün? Önce banyo yaptık. Pijamalarımızı giydik. Bütün günü pijamayla geçirdik. Sonra ödevlerimizi hallettik. Çantamızı topladık. Nevresimleri değiştirdik. Tam bir pazar günüydü gerçekten. Değil mi? Ben çok... Ama böyle bazen insan dışarı çıkmayı falan da seviyor. Bazen de evde böyle mayışık mayışık oturmak da çok keyifli gelmiyor mu sana? Bir de hava kapalı ya. Bence çok güzel bir gün geçirdik o yüzden. Rüya akşamda maç var biliyor musun? Ay! O ses neydi ya? Ne oluyor? Ay! Allah Allah, Rüya nereden geliyor bu ses? Dışarıdan mı? Ay! Rüya nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Annem nereden? Biri şaka falan mı yapıyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Camdan baktım. Sokakta kimse yok. Ne sesi bu, onu anlamadım bir kere. Sence ne olabilir? Balon patlama sesi falan gibi bir şeye benziyor değil mi? Böyle güm güm bir şey vurma sesi gibi değil çünkü. Rüya ne olabilir? Ben bir şey söyleyeyim mi sana? Balon deyince geldi aklıma. Rüzgar işidir bence bu. Rüzgar nerede? Onu bulursak bu balonu da çözmüş oluruz. Kalk Rüzgar'ı arayalım. Ay! <laughs> Ya yemin ediyorum. <laughs> Nerede Rüzgar ya? Kalk Rüzgar'ı arayalım. Ses çok uzaktan gelmiyor. Bir odada olamaz. Gel gidip arayalım. Mutfakta olabilir mi? Bakıyorum. Yok.
Hayır, burada değil.
Dur dur dur, ben biliyorumdur.
Ay bak burada bir tane balon var. Ne var?
Bak.
Bakayım. Aa, bakayım balon bunlara. Aa Rüya bunlar patlak bunu.
Balon patlatmış. Bize şaka yapmak için.
Sence kim tabii ki? Bunu yapacak isim belli, Rüzgar. Şimdi ne yapacağız peki biz ona? Önce bir suçüstü yakalayalım onu, tamam mı? Şimdi burada ikimiz sessizce duralım. O bize yine şaka yapmak için kesin bir şey yapacak. Bir, suçüstü yakalayacağız onu. İki, bunun cezasını keseceğiz. Ne yapsak acaba biz ona?
Düşünüyorum.
Bizim ona yapacağımız efsane bir şaka, bir kışkırtma olmalı.
Buldum.
Söyle bakalım.
Kral köle oynayacağız. Biz ikimiz kralız.
Ama ya o kazanırsa yine biz, yine biz. Arkadaşlar sizce Rüzgar'a kışkırtma ne yapalım? <gasps> Buldum. Oreo'nun içine diş macunu sıkalım. Ay yer o onu ya. Bu da olmaz. Arkadaşlar hemen siz yorumunuzu yazın. Biz de bu arada Rüya ile oturalım ve Rüzgar'ın yine bir şey yapmasını bekleyelim.
Buldum. Anne. Suyu var ya.
Hı hı.
Suyun üstüne hani böyle şeffaf folyolar var ya, ondan yapıştıralım.
Onlara koyuyor. Üstüne su dök. O onun hoşuna gider. O da olmadı. Geç bakalım biz mutfakta oturalım. Rüzgar'ın hamlesini bekleyelim önce. Hala bir ses gelmedi. Ne yapıyor acaba? Dur bekleyelim birazcık da. Aha! Duydun mu patlamayı? Yakından geldi. Yürü arayalım. Rüya sessiz ol, tamam mı? Sakın sesini çıkartma. Gel. Bak bak sesi de çık. Nerede acaba? Şimdi bulduk seni. Ne yapıyorsun sen burada? Rüzgar ne yapıyorsun anneciğim sen?
Evet. Bizi niye korkutuyorsun?
Balonları sen patlattın değil mi? Doğruyu söyle.
Anne hepsini
Hepsini sen mi? Kafama balon attı. Hepsini. Peki neden bunu yaptın anneciğim?
Anne.
Bize şaka mı yaptın Rüzgar sen? O zaman sıra bizde. Sen şimdi bizim şakamızı bekle. Bize izleyicilerimiz efsane bir şaka söyleyecekler. Biz de sana yapacağız.
Arkadaşlar efsane bir şaka söyleyeyim size.
Bekliyoruz.
Öyle böyle olsun ki ballı ballı olsun.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Suluk nerede ya? Suluğu bir türlü bulamadım. Bakayım yok. Düşünüyorum düşünüyorum bulamadığıma göre o zaman nerededir? Müzik odasında değildir. Benzin istasyonu değildir. Okulda da olamaz. Yemekhanede de olamaz. O zaman kesin polise sorabilirim. O biliyor olabilir. Kayıp eşyaları bulursak eğer polise götürürüz sonuçta. Belki polistedir. Polis bey. Merhaba, nasılsınız?
İyi.
<gasps>
Bugün o sıkışmış da o sıkışık kalacak.
Hapiste mi kaldı bu?
Sıkışık kalacak
Sıkışık kalacak. Hapiste değil, sıkışık. Neden peki?
Burada polis var. Onları
Evet, burada iyi polisler var. Burada dedektifler var.
polis var.
Burada da suçlular var.
Acaba ben ne kalırım?
Bence bu doğru ölçmüyor olabilir. 140 gösteriyor çünkü sen o kadar yoksun. Ya ben polis bey, ben niçin geldim buraya biliyor musun? Ben suluğumu kaybettim. Dedim ki polislere götürebilirler bu boş, sahibi bilinmeyen, bulunmayan eşyaları. Allah Allah.
Hanımefendi bunun neyiniz vardı acaba?
Merhabalar. Benim bir tane oğlumun suluğu kayboldu. Onu bulamıyorum. Mavi kırmızı kapaklı bir suluktu. Bulabilir misin?
Ben onu görmüşüm bir yerde.
Ay çok iyi. Ben de geçeyim burada oturayım bari. Biraz fazla küçük ama neyse.
Acaba nerede olabilir?
Ne kadar uzun zamandır bekliyorum karakol. Aa evet, buldunuz mu? Memur hanım çok teşekkür ediyorum. Polis memuru bana yardımcı oldu. Ve de hemen sayesinde.
Şunlara yemek verin. Bari aç kalmasınlar.
Aç kalmasınlar. Pis suçlular. Ne yapıyorsunuz siz burada? Burada bir tane daha şey vardı.
Ben açın çıkartın lan.
Peki benim suluğumu kim almış biliyor musunuz?
Yok ama şüphelendiğim biri var. Burayı karıştıran biri.
Kim acaba?
Sedalı hemen olduğunuz yerde kalın. Haklısınız.
Allah yakaladı. Suyumu sen mi aldın? Allah okula kaçtı. Suçlu okula kaçtı. Allah yine kaçıyor. Evet arkadaşlar, suçluları yakalamak polislerin işidir. Polisler suçlu buldukları insanların suçları ispat edildiğini onları aynen böyle bir tane hapse atar ve onlar akıllanana kadar orada kalırlar. Bulduğumuz, gördüğümüz eğer suçlu bir insan varsa mutlaka ama mutlaka polislere bindirmeliyiz. Peki dedektiflerin ne iş yaptığını bilen var mı arkadaşlar? Burada da çok güzel şeyler varmış. Dedektiflerin ne iş yaptığını bilenler hemen yorumlarını yazsınlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.